Hazır konu buraya gelmişken dindarlığın bileşenlerinden bahsederek zihni yolculuğumuza devam etmek istiyorum. Çünkü dindarlığın tek bileşeni inanç değildir. Yani inanç her ne kadar dindarlığın temeli de olsa sadece ondan ibaret değildir. Amerikalı din sosyolojisi uzmanları Charles Young Glock ve Rodney Stark, dinin insana yansımasının yani dindarlığın araştırmalar neticesinde 5 boyutu olduğunu gözlemlemişler. Bunlar inanç, ibadet, duygu, bilgi ve etki boyutlarıdır. Ve bu bahsedilen boyutlar aslında Kur'an'ın birçok ayette tarif ettiği dindarlığın bileşenleridirler. Tüm kutsal kitapların olduğu gibi Kur'an'ın da hedefi bireyi dindarlaştırmaktır. Fakat bu dindarlığın tüm bileşenlerinin eksiksiz bir şekilde bireyde olmasını ister. Bununla ilgili bir ayet üzerinden size bu boyutları kısaca açıklamak istiyorum. Örneğin Bakara suresinin 177. ayetinde dindarlığın boyutları şöyle ifade edilir. Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz dindarlık değildir. Asıl dindarlık şu kimsenin yaptıklarıdır ki Allah'a ve ahiret gününe, meleklere ve kitaba ve peygamberlere inanır, malını seve seve yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve esaretten kurtarmaya harcar, namazı kılar, zekatı verir, sözleştiğinde sözünü yerine getirir, sıkıntıda, darda ve felaket anlarında sabır gösterir. İşte onlar doğru olanlardır ve işte onlar Allah'ın buyruklarına karşı duyarlı davrananlardır. Gördüğünüz üzere bu ayette çok rahat bir şekilde üç boyutu görebiliyoruz. Mesela inanç boyutunda Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman etmemizi açık bir şekilde gösteriyor. Yine ibadet boyutunda namaz kılma, zekat vermeyi emrediyor. Tabi meseleye sadece bu ayetten bakmak eksik olacaktır. Çünkü doğal olarak başka ayetlerde burada zikretmediği ibadetleri emretmektedir. Ve ahlak boyutunda ise yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere yardım etme, sözünü tutma ve sabretmeyi emrediyor. Glock ve Stark'ın bahsettiği diğer boyutlarla ilgili başka ayetlerde şunlardan bahsedebiliriz. Mesela düşünce boyutunda Allah'ın varlığını düşünme, insanın kendi yaratılışı, hayvanlar ve tabiat olayları üzerine düşünmeyi emreder. Çünkü Kur'an düşünmeden hareket edenleri eleştirir ve tabiatta ve çevresinde olup bitenler üzerinde düşünüp onlardan Allah'ın varlığına, ilmine ve kudretine dair anlamlar çıkarmamızı ister. Yine duygu boyutunda Kur'an, Allah'a teslimiyet ve bağlılık, en çok Allah'ı sevme ve en çok da Allah'tan korkma, peygamberi ve müminleri sevme, hatalı davranışlarından pişmanlık duyma, tövbe etme, ümit var olma gibi temel duygulara ait özellikleri vurgulamaktadır.
Yine bilgi boyutunda ise insanın yaratılışıyla ve özellikleriyle ilgili, hayatın anlamıyla ilgili, ibadetlerle ve kişiler arası ilişkilerle ilgili bilgiler vermektedir. Bütün insanlar Hz. Adem'in soyundandır. Irklar ve kabileler aranızda daha iyi anlaşmanız, birbirinize yakınlık duymanız içindir. Hiçbir ırkın, hiçbir kişinin genetik açıdan diğerine üstünlüğü yoktur gibi bilgileri bize vermektedir. Evet, bu ifade edilenlerden Kur'an'ın insanı inanç, düşünce, duygu ve davranışlarıyla bir bütün olarak ele aldığı görülmektedir. Dolayısıyla dindarlık denildiği zaman yahut kişinin nasıl bir dindar olduğunu anlamak için bu boyutlardan yola çıkarak kendini ve başkalarını çok rahat anlamlandırabilir. Bu boyutları iman ve amel olarak iki başlıkta ele alırsak aranan dindarlığın bu iki başlıkta dengeli gidilmesi olarak tanımlandığını söyleyebiliriz. Öbür türlü karşımıza inanç, bilgi ve düşünce boyutunun zayıflamasıyla bağnazlıklar, ibadet, duygu ve ahlak boyutundaki eksiklikler sebebiyle de tembellikler ve başka arızalar karşımıza çıkmaktadır.